Selamlar. Bugün 21 Mart. 2 günde 3 tane TYT denemeye girdim. Bunlardan bahsedeceğim. Yalnız şunu söyleyeyim hocam. Ya bu netler gerçekten TYT netleri beni çıldırtacak. Gerçekten deli oluyorum artık. Ya saçlarım ağrımaya başladı. Ya o kadar TYT çalışıyoruz. Abi netler yani bilmiyorum düşüşe geçti. Anlamadım yani. Neyse hocam 3D'den başlayalım işte. Dün 2 tane deneme girdim bu arada. Paraf Türkiye geneli bir de 3D Türkiye geneli denemesi. Şimdi buna sabah girdim abi. Ya gayet güzel başladık. Türkçesi falan kolaydı zaten. Türkçe'ye bende 3 yanlış geldi sanırım. Şu soru yanlış. Ya bu soruda genellikle görmedim. B'de de herhalde D D'nın yazımı mı yanlış, öyle bir şeydi. Ya şu soruları bu aralar hiç yapamıyorum. Yani 3'te bir de şu sorum yanlış. 3 yanlış. Hadi yine fena değil Türkçesi de. Matematik berbattı. Dur matematiğe geleceğim. Sosyal direkt ilk iki sorum yanlış. Şu sorum yanlış. Yani bilmiyorum artık. Matematik desen ya zaten problemi falan zordu ama bazı soruları da ya soruyu direkt okumadan çözmeye çalışmışım. Oralardan hep yanlış geldi. Mesela abi şu soruda bakın. Bak ne diyor? 11 sayısından küçüktür diyor. Ben bunun değilini aldığımda 11 sayısına eşit olabilir. Bir de 11 sayısından büyük olması lazım. Ben eşitleri hiç hesaba katmadığım için yanlış geldi mesela. Bu soru öyle gitti. Ondan sonra zaten şuraları anlamadım. Hatta şu soruda var ya gülme krizine giriyordum sınavda bildiğim var. İçimden gülme krizine girdim. Çünkü o kadar karmaşık bir soruydu ki. Onun dışında şurada bir yanlışım var işte. Şu işlem hatası. Çok üzüldüm bu soruya. Şu sorum yanlış. Şu sorum boş. Şu soruyu da boş bıraktım da sonra geri dönmeyi unuttum buna. Yani artık o kadar çok içim dolu ki böyle konuşamıyorum. Bu arada toplamda 96 geldi. Şu boş. Şu yanlış. Şunu da serbest uç, sabit ucu karıştırmışım. Ters attım. O yüzden yanlış geldi. Bir tane de kalıtım sorum yanlış. Toplamda da 96 geldi. Yani 100 üstünde ne güzel gidiyorduk. Bir tık üzdü. Ondan sonra bu arada bu 3'te ebesin nikahlı bir yerdeydi. Ben ta gittim oraya. Sonra buradan çıktım. Bir saat sonra bu denemeye girdim. Ama bu denemeyi de başka bir yerde girdim. O yüzden yani o bir saatte de dinlenemedim arkadaşlar. O bir saati yola verdim. Buna da kafam duman bir şekilde girdim. 98 geldi. Yine yüzüstü gelmedi. Ama 3D'den sonra girince zaten kafa kaldırmamıştı. Ya bunu da herhalde bizim kurum bir tık geç yapıyor bu Türkiye genel denemeleri.
Ya bu ne geldi hiç hatırlamıyorum bu arada yani. Neyse bunu kapat. Gerçekten hiç hatırlamıyorum. O genel netim 98 bunda. Bugün de <laughs> abi yayının adına bakar mısın? Hiç duymadığım bir yayında denemeye girdim. Okulda girdim buna. Ya okul nereden buluyor bu denemeleri hiç bilmiyorum gerçekten. Hiç. Ya bir de denemenin adını Google'a yazıyorum. Hani işte soru çözümleri varsa ona bakayım diye. Cevap anahtarına falan bakayım diye. Çıkmıyor abi, yok yani. Google'da bile çıkmıyor bu deneme. Neyse işte biraz önce cevap anahtarını attılar. Kontrol ettim. Bu denemeden çıktığımda bu arada bugün girdim daha bu denemeye. Bu denemeden çıktığımda dedim böyle 110 falan yaparım herhalde. Yani o kadar kendime güveniyorum. Bayağı iyi geçmişti. Sonra abi <laughs> Türkçe bir geldi 5 yanlış. Tamam dedim, hani olabilir, diğer derslerden umutlusun. Diğer dersler güzel gelebilir. Şurada iki sorum yanlış. Türkçe 5 yanlış gelince bir tık böyle moralim düştü ama hala umutluyum yani. Bak yine şu tarz bir soruyu yanlış yapmışım. Ya bu aralar paragraf oluşturamıyorum yani. Anlamadım. Tamam abi. Türkçe hani 5 yanlış olabilir. Sonra <laughs> abi gülme krizine gireceğim. Abi <laughs> sosyal 8 yanlış geldi var ya. Ama ben içimden nasıl sövüyorum arkadaşlar? Nasıl sövüyorum? Hem denemeye sövüyorum hem kendime sövüyorum. Ya 20 soruluk bir bölüm. Bildiğin benim umutlarımı yıktı geçti yani. Abi ama bak Allah aşkına şu soruya bir bakar mısın? Abi şu soruya bir bakar mısınız? Sorunun cevabı B diyor. A'yı nasıl? Ya A da çıkmıyor ki arkadaşlar. Bu paragraftan A'ya ulaşamazsın yani. Olamaz abi. Ya böyle bir cevap olamaz abi.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Ya bilmiyorum, bence saçmaydı. Bak bu soru da öyle. Ya bu sorunun cevabı Denizli değil bence. Ya sosyal 8 yanlış ne abi var ya, çıldırdım çıldırdım. Matematiği full bekliyordum, 2 yanlış geldi. Yani artık hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. O iki yanlışı da hemen gösteriyorum zaten. Çevirebilirsem. Bak permütasyon kombinasyon sorusu. Diğeri olasılık sorusu. Ya bildiğim var ya, Bermuda şeytan üçgeni gibi konular bunlar ya. Gerçekten çok sıkıntılı. Lanet konular ya, yemin ediyorum. Fen 3 yanlış geldi. Fenden de bu kadar beklemiyordum. 2 soru fizikten gitti. Bir soru da kimyadan. Şu mayonez nasıl süspansiyon abi ya? Süspansiyon katı sıvı değil miydi arkadaşlar? Emülsiyon mu acaba mayonez? Neyden oluşuyor? Yumurta ve yağ değil mi abi? Yumurta sıvı mı? Anlamadım ki. <laughs> Neyse işte bu da böyle. Ya bu TYT netleri gerçekten çok sıkıntı. Ah, bunu düzeltmemiz lazım. Şimdi bir de şeyleri çıkarttım. Onları da göstereyim. MSÜ çıkmış sorular.
2019, 2020, 2021, 2018 nerede kayıp bilmiyorum. Neyse bunları çözeceğim şimdi. MSÖ'ye de 2 hafta kaldı. Hatta 2 haftadan az kaldı. Onun hazırlık açısından. Ama bu TYT netleri gerçekten hiç memnun etmiyor. Hatta düşüyor. Anlamadım gitti yani. Ama AYT şu anda iyi gidiyorum. AYT iyi ya. AYT kurtarıyoruz en azından. Şimdi bugün bir de geldim. Çaptan bir AYT matematik branş denemesi. 29 soru çözmüşüm. 29 doğru gelmiş. Çapı seviyorum ya. Çapın soruları güzel. Geosu falan da bu arada çapın bayağı iyi yani. Hem TYT hem AYT olarak öneririm. Şu soruları zaten boş bıraktım. Geosu da bu şekilde. Sonra bir tane fen denemesi attım. 33 soru çözmüşüm. 32 doğru bir yanlış geldi. Bunda da güzel sorular vardı. Yine göstereyim. Belki bakmak isteyen olursa bakar. Şu soru mesela fena değil. Şu soru fena değildi. Ha, kimyada bir yanlışım var. Kimyada şu soruyu direkt hiç katı mı sıvı mı gaz mı bakmadan işlem yaptığım için yanlış geldi. Neyse abi geçelim. Bu da bu şekildeydi. Ya bir de şuradan işte AYT fizik tekrar kampını başlamıştım biliyorsunuz. Bunu bitirdim sanırım. Yani bir konu kalmadı şu anda. Böyle arkadaşlar netler şu anda bu civarlarda. Yani bunların üçü de 95-100 arasında geldi. Bir tık üzdü tabii. 100 üstü ilerliyorduk. Ama olsun yine çalışmaya devam. Durmak, pes etmek yok tabii ki de. Öyle yani yükseltiriz hocam ya, sıkıntı yok. <laughs> Ama var ya gülme krizine girdim. Yemin ediyorum kontrol ettikçe şunları. Özellikle şu abi ya. Edumetrik diye yayın mı var abi? Hiç duymadım, yayınları okul yapıyor, anlamadım ya. Neyse hocam. Denemeler bu şekildeydi. Bakalım. MSÖ'ye falan da hazırlanacağız işte. Size neler yapıyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.